Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ben Muratcan. Size bugün havai fişek yapmayı göstereceğim. Yanımda da Bora var. Beraber göstereceğiz daha doğrusu. İlk önce göstereyim. İşte böyle patlıyor havada. Kendimize aittir. Hiçbir yerden kopya çekmedik. İlk önce böyle koyuyoruz boyaları. Boya alın bir sürü. Sonra böyle. Burada creeper kafası var. Eğer böyle yapmak şekilli çıkmasını istiyorsanız creeper kafası koyun. Ya da diğer kafalardan olur. Böyle birkaç tane alın. Sonra bunları alalım şuradan. Şöyle barut alalım. Gidelim kağıt alalım. Barut attım yanlışlıkla. Şimdi gidiyoruz. İlk önce Fireworks Star diye bir şey çıkıyor. Onu ortaya koyuyoruz. Barutu koyuyoruz. Öne de kağıdı koyuyoruz. Havai fişek. Alın birkaç tane işte. Alın. Böyle. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bizi Facebook'tan ve YouTube sayfamızdan takip edebilirsiniz. Facebook sayfamız Pro Minecraft olarak Pro Minecraft'tır. Hoşçakalın.